Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kupa olacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla Carl çıktı bana. Evet, nereden çıktı hemen söyleyeyim. Büyük şuradaki şöyle buradaki büyük kutudan çıktı diye hatırlıyorum. Şuradaki büyük kutu. Evet. Eminim buradaki büyük kutudan çıktı arkadaşlar. Ve Carl'ımızı aldık arkadaşlar. 9. rütbeye kadar getirdim ben. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen bir 1000 kupa olmaya çalışalım. Evet, inşallah Brock'u alacağız arkadaşlar. Yani 1000 kupada ne yapabiliriz? Brock alacağız. Mystery and Mystery. Carl da zaten güzel bir karakter. Bakın şöyle Jackie'yi çok beğendim ben. Bu arada Jackie bayağı adamı öldürüyor. Sen de ne yapıyor bu? Adamsın. Aldı birini. Bunu da al. Adamsın. Bir tane verdi. Biz arkadaşlar bayağı kastık şu Bakajoko diye birisi kastı bayağı bizim. Çünkü bayağı kastı. Bak birisini daha aldı mesela adam. Adam bir tane daha var. Aa bak pusmuş oraya, bakın öldürüyor şimdi. Aa internet dondu. Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu? Hesaplaşma arkadaşlar. Birinci olalım istiyorum. Kiminleyiz? Hadi bak şu Bakajoko'nun Bakajoko yine aldı birini. Ve ben aldım arkadaşlar. Hep o alıyordu. Bu kez de ben aldım. Evet abi şimdi arkadaşlar evet 1000 kupamız hayırlı olsun. Evet 1000 kupamız hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni savaşçı açıldı diyor oyun. Brock gelsin. Geldi. Dırırıt. Havalı çocuk. Hemen alalım arkadaşlar Brock'umuzu. Sizinle güzel maçla atalım hemen. 2 dakikada arkadaşlar birinci oldum bu arada. Carl'la yaptım maçta. Baya güzel. Bakın şunun güzelliğine baksanıza, bakın şöyle. Ne kadar güzel gidiyor. Bunu da abi kasarız ya. Baya güzel bu. Bak abi iki vuruşla şu an kutuyu devirdi yani.
Ya bana verseydin o kill'i tam alacakken. Bir dakika. Döndür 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 dön. Şu bak Lili'nin şurada mı? Olur mu? Aha bak nereye kadar gitmişler. Şimdi ben de sizi döndür döndür dön. Büyük ihtimal o adamlardan biri. O ikisini de aldık. Çok güzel. Sen atmasan ben atayım dedim. Evet abi bayağı bir kill aldık Brock'la arkadaşlar. Çok güzel. Hemen de 9 kupamızı almış oluyoruz. Bu arada bir şeye bakacağım. Bak bu şöyle 1000 1000 gidiyor bu arada. Kupa, yeni kupa yolu ödülünü açmak için böyle 1000 1000 gidiyoruz yani. Ay 100 100 gidiyoruz. Pardon 10.000'de değiliz ya. 1000'deyiz biz. Karıştırdım yanlışlıkla arkadaşlar. Yine ben arkadaşlar video bittiğinde zaten bayağı kasacağım. Yani videodan önce ben arkadaşlar bayağı kasarım. Yani öyle şekilde. Bu arada arkadaşlar Kafa Topu 2'yi sildim. Boşuna bir Kafa Topu 2 videolara gelmesin dedim. Canım istedi arkadaşlar, öyle fazla megabyte kaplamasın dedim. Ya da buraya. Yani istese ölecek zaten. İstese ölecek. Oy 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 oy. Ama abi çok kötü aldılar bizi valla. Çok kötü aldılar. Beni çok kötü aldılar valla arkadaşlar. Siz de arkadaşlar fark etmişsiniz. Default'um. Ya bu ayıptır valla. Kaçını aldım be? Bayağı aldık arkadaşlar. Uy, nasıl aldım la? Nasıl aldık? Arkadaşlar bayağı güzel aldık şu an. Yani orayı tekrarlamanızı istiyorum. Tam adam ateş ederken öyle hızlı gitti ki. Vallahi arkadaşlar öyle hızlı gitti ki söyleyemem. Çok hızlı gitti. Şey topu çok hızlı gittiği için arkadaşlar hemen adamın Jesse'nin atış şeyini, şokunu arkadaşlar hemen geçti, hemen öldürdü.
Adam da 8 bite yeni geçmiş galiba. Ben birinci rütbe olduğum için o da büyük ihtimal birinci rütbe. Çünkü arkadaşlar bu adamlar böyle birinci rütbeler genelde böyle olur. Bakın çok kalabalık, görüyor musunuz değil mi? Bakın çok güçleniyor gördüğünüz kadarıyla. Adam coştu coştu. Oy bombastik. Rico gel bakayım buraya. Bittin zaten abi. Aa ben bittim lan. Aa, ne yapıyorsun? Çok iyi abi. Ben Rico'yu çok seviyorum. Abi. Bayağı seviyorum. Okey, sevdiğimden dolayı da arkadaşlar bu yüzden kendi sevdiğim beni öldürdü. Şurada büyük ihtimal. Oh be. Tamam. Abi çok kötü vurdu ama ya. Çok iyi vurdular ha. Haşet ettiler benim. Baya güzel. Şu an arkadaşlar baya güzeliz. Bir maç daha atıp arkadaşlar videomuzu bitirmek istiyorum. 1030 yaptık bu arada. Oha 75 ne? Oy çok fazla. Oo, büyük kutu. Büyük kutu. Ve Dynamike. Dynamike'ımızı alacağız yani sonra abi. Yani arkadaşlar yani 1000 kupa olduk. O bize yeter. Bayağı hızlı bir şekilde arkadaşlar 3. bölümümüzde geldik. Çok hızlı kastım. Bakın çok iyi vuruyor. Gördüğünüz kadarıyla 1300, 1210 gerçekten çok iyi bir şey. Ne yeni bir leş. Birisi çabuk da çabuk. 1540 da güzel bir hasar. Oğlum ateş etsene şuna. Ölsene. Oha! Kile gel. Adam resmen mermiye dayak atmaya çalıştı. Mermiyi bana mı göndereceğiniz lan? Allah. Dalmışım o arada. Adamsınız.
Evet abi. O adamı da aldık. Aynı bu benim gibi Brock ama yine ben aldım. Döner Ömer 16 ya da teşekkür ederiz. Evet, 16. 16 olduğumuz için bize hemen verdi 30 jeton. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar hangi oyunu oynamamla ilgili bana yorumlardan yazabilirsiniz. Ve hoşçakalın. Bay bay.